Gösterime girdiği sene büyük bir beğeni ile karşılaştı. Birbiri ardına övgülerle birlikte ödüller aldı. Oldboy 2000'li yılların başında çığır açan bir film gibi lanse edildi. Evet, sıradan bir seyirlik, bir aksiyon olmasından öte aksiyona ve seyirliğe bağışladığı bir felsefe, bir düşünce biçimi de vardı. Fakat bu onu kusursuz yapmıyor. Onun uç noktalarda gezindiği, çok katlı bir binanın çatısının uçlarında dengede yürümesi bir hayranlık uyandırabilir. Fakat gözlerimizi kamaştıran bu denge yürüyüşü ne kadar nitelikli, ne kadar gerçekçi. Yeni sinemada bir dönem fırtınalar estirmiş, izleyenin izlemeyene tavsiye etmekten geri kalmadığı, izledim mi diye sorduğu Oldboy, İhtiyar Delikanlı filmi incelemesiyle tutkusunu sürdürüyor. Lütfen abone olup diğer içeriklerimi de vaktiniz el verdiğince izlemeniz ve beğeniler yapmanız dileğiyle. İyi seyirler.
Ne?
Dedim ki, şimdi sana hikayemi anlatmak istiyorum.
Benden ne istiyorsun? Ne? Neden böyle konuşuyorsun ha? Lanet olsun, kimsin sen ha?
Adım mı?
Hikayemiz köpeğini kucağında tutan bir adamın yüksek bir binadan boynundaki kravatı tutularak onun aşağı sarkıtılması ile başlıyor. Bu adam intihar etmek üzere çıktığı çatıda karşılaştığı bir başka adamın kendisini intihar etmeden önce dinlemesini istiyor. Ve bir gece yarısı bir karakolda sarhoş olarak gözaltına alınması, yaptığı gülünç taşkınlıklarla sempati duyduğumuz bir karakterle karşılaşıyoruz. Arkadaşı tarafından karakoldan götürülmek üzere tekrar polis memurunun karşısına geçtiğinde kahramanımız bir daha benzer bir şey yapmayacağını ve özür dilediğini belirten bir açıklamadan sonra gene yapacağını polise çektiği bir hareketle uslanmadığı görülse de serbest kalır. Arkadaşı o gece bir telefon kulübesine girdikten sonra adam bu boş sokakta kaçırılır. Eski bir otel odasına benzeyen bir yerde kendine gelir. Bir yatak, bir masa, bir televizyon, bir banyo kabini. Yemek tepsisini alması için zemine yakın bir yuvası olan bir çelik kapı vardır. Kapağı açılıp oradan yemeği verilir. Ara sıra bir melodi çalıyor, odaya onu bayıltacak gaz veriliyor ve adam kendine geldiğinde oda temizlenmiş, kıyafetleri değiştirilmiş ve saçları kesilmiş oluyor. Bu rutin 15 yıl boyunca devam eder. Onu kim ya da neden hapsedildiği asla söylenmez. Kendi dünyası haline gelene kadar televizyon izler. Günlüklerini birbiri ardına yazılarıyla doldurur. Yumrukları kanlanıp ve sonra sertleşene kadar duvarlara vurur. Çığlıklar atar. Televizyondan karısının öldürüldüğü yerde kanının ve parmak izlerinin bulunduğunu öğrenir. Kızının da İsveç'te evlat edinildiğini.
Eğer kaçarsa aranan bir adam olacağını, adam biriktirdiği intikam öfkesiyle kaçmaya ve kendisini bu odaya hapsedenin üstesinden geleceği gün için duvarı oymaya devam eder. Kendisi 15 senedir toplumdan izole bir yaşantı sürüp yeniden toplumsal hayat sınırları içerisine dahil olduğunda olması gerektiği gibi bir takım sorunlar yaşar. Fakat onu amacından alıkoyacak, hayatın ışıltısının cezbedeceği bir sürece yönünü tayin etmez. Bundan sonrasında Oh Dae-su'nun Kore sokaklarında intikam öfkesiyle yanıp tutuşurken iz sürmesini izliyoruz. Bir cellat olarak boy verdiğini düşündüğü ilerleyiş içerisinde yavaş yavaş kurbanın birinci aşamasını bitirip ikinci aşamasına da devam ettiğini görüyoruz. Oh Dae-su bana bunu kim yaptı? Kim beni bu yaşamdan kopardı sorusunu sorarken bu süreç içerisinde gece gündüz izlenmeme rağmen tüm hareketlerim kontrol altında olmasına rağmen ben nasıl olur da kaçmayı başardım ya da benim kaçmama neden izin verildi sorusunu sormuyor. Buna sebep olan da akılcının önüne geçen öfkesi oluyor. Oh Dae-su öfkesini biriktire biriktire akılcı bir düşünceden kendini soyutlar. İncelikli bir zeka ile düşmanını alt etmek yerine kaba bir güçle düşmanını ortadan kaldırma düşüncesi tüm benliğini sarmıştır. Burada yönetmen zeka mı güç mü karşılaştırması içerisine girerken Oh Dae-su'ya bunu yapan adamın zekasından incelikli örnekler verip onu takip etmek, dinlemek, sürpriz kutular ve çeşitli senaryolarla önüne yeni sahneler ve karakterlerle onu adım adım felaketle bitecek sonuca sürüklerken Oh Dae-su kaba güç ile problemi ortadan kaldıracağını düşünür. Onun kaba gücünü de yönetmen olduğu gibi estetize etmeden görüntüler. Bu hem gülünç hem de akılsızca olduğundan korkunç boyutlara varır. Canlı bir şeyler yemek istiyorum diye restorana otururken yediği ahtapotla boğulma noktasına gelir. Bir koridorda kalabalık bir grup arasına elindeki çekiçle dalarak ölümüne kavga etmekten çekinmez. Dişlerini çekiçle çektiği adamı onların önüne atarken alaycı bir tavırla kan grubunu sorup bir an önce hastaneye yetiştirmelerini söyler. Bu dövüş sahnesinde yönetmen öfkeyle dolu karakterinin dövüşünü de estetize etmez. Tek bir planda çeker. Ne bir slow motion vardır ne de oyuncuların aldığı darbeler ya da yaptığı darbeler sonrasında yüz ifadeleri, soluk soluğa göğsünün iniş kalkışları. Ellerinde sopalarla bir ileriye bir geriye hareket eden güruha karşı çekiçle karşı koyan Dae-su sırtına saplanan bıçakla bile kavgasını vermeye devam eder. Bu kaba güç gösterisinde gerçekçilik ise askıya alınır birkaç sefer. Bir adamın bu kadar kalabalık bir gruba karşı aldığı ölümcül darbelere rağmen dövüşmeye devam etmesi ve diğerlerini yenilgiye uğratması gibi. Bizim Cüneyt Arkın'lı Kara Murat filmlerini hatırlatmadı değil. Bununla birlikte sokakta kanlar içinde yürürken ve yere düşene kadar fark edilmemesi ya da müdahale edilmemesi de bir inandırıcılık sorunu. Filmin sonu hayatta karşılığı zor bir sona çıksa da olası olabilirliğini kabul ederek gerçekçi desek de Kavga sahnelerindeki gerçekçilik sınırlarını aşması ile birlikte bir başka sorun da Oh Dae-su o kadar adamın hakkından gelip hapsolduğu yerden kaçıp hatta başka kaçırılanların olduğunu görsek de o da biz de filmin başındaki sahne haricinde hiçbir yerinde polisi görmüyoruz. Olaylara müdahale etmeyi bıraktım, adı dahi geçmiyor. Yönetmen Oh Dae-su'ya beslediğimiz sempatiyi önce restorandaki canlı ahtapot yediği sahnede ortadan kaldırıyor, sonrasında da affedilmesi zor bir sonla özdeşliği ortadan kaldırıyor. Eğer ki bir özdeşlik kuracaksak eğer filmde, o özdeşliği de canlı canlı yenilen ahtapotla kurabiliriz. Filmin karma karışık yapısı, gerçeğe olabildiğince çabuk ulaşmanın mümkün olduğu yanılsamasını boşa çıkarıyor ve gerçeğe giden yolun ne kadar dikenli olduğunu gösteriyor. Fakat Dae-su ve Lu Jin arasındaki intikam hikayesinin sonu, filmin gerçeklikten koptuğu Dae-su'nun hapsolduğu yerden çıktıktan sonraki süreçten filmin sonuna kadar devam edip filmin sonunda da neredeyse saçma bir süreçle tamamlanıyor. Senelere yayılan bir hikaye daha iyi bir sebep ve sonuç ilişkisine dayanabilirdi. Lu Jin'in hikayesi bize sonuç itibariyle verdiği ders, iftira atmak kötü bir şey oluyor. Fakat Lu Jin'in satır aralarında söylediği benim yaşadığım karşılıklı ve isteyerek olan bir şeydi. Peki senin yaşadığın sorusu ve ona bunu yaptıranın kendisi olduğunu ve sonuç itibariyle intikamı kendisinin gerçekleştirmiş olmasına yaptığı atıfta al işte yapacaksan bunu böyle yapacaksın. Senelere yayıp sonunu da tahmin edemeyeceğiniz kendi kendine zarar verir durumda hem karşı tarafa yaptığı yanlışta hem de kendi en yakınına yaptığı yanlıştan dolayı vicdan azabı çektirmektir adeta incelikli intikam diyor. Filmin müzikleri güzel, oyunculukları iyi. Genel izleyicinin kafasına çekiçle vurduğu finaliyle bir kilometre taşı olmasa da Oldboy iyi bir seyirliğin bir tık üzerinde bir sinema filmi.